Galatasaray gözünü Brezilyalı kaleciye dikti. Teklif hazırlanıyor. Galatasaray'ın Santos forması giyen Brezilyalı kaleci Gabriel Brazao'yu transfer etmek için harekete geçtiği iddia edildi. Galatasaray'da sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan Fernando Muslera ile yolların ayrılması bekleniyor. Ülkesine döneceği belirtilen otuz sekiz yaşındaki Uruguaylı eldivenin yerine kaleci arayışlarına hız veren Sarı Kırmızılılarda sürpriz bir isim gündeme geldi. Brezilya basınında çıkan haberlere göre Galatasaray, Santos forması giyen Brezilyalı kaleci Gabriel Brazao'yu kadrosuna katmak istiyor. Sarı Kırmızılıların yaklaşık beş aydır yakından takip ettiği ve kısa bir süre önce menajeriyle temas kurduğu yirmi dört yaşındaki file bekçisine sezon sonunda teklif yapacağı belirtiliyor. Santos formasıyla bugüne dek elli maça çıkan Brazao on sekiz maçı gol yemeden tamamladı. Diğer maçlarda ise kalesinde toplam elli üç gol gördü. Brezilyalı kaleci Gabriel Brazao Galatasaray'ın yeni kalecisi olur mu? Ne dersin?